Bir uçağın havalanması, aslında kusursuz bir mühendislik harikası. Peki bu devasa metal kuşlar nasıl yerden yükseliyor? Önce pilotlar, uçağın tüm sistemlerini kontrol eder ve kuleyle iletişime geçer. Her şey yolundaysa, motorlar tam güçle çalıştırılır. Uçak pistte hızlanmaya başlar, 250 km/saat hıza ulaştığında kanatlardaki aerodinamik kuvvet devreye girer. İşte o kritik an. Pilot, kumandayı hafifçe geriye çeker ve yükseliş başlar. Hava akımları kanatların altına daha fazla itiş sağlar, bu da uçağı yukarı kaldırır. Ve birkaç saniye içinde yerden tamamen ayrılır. Bundan sonra otopilot devreye girer ve uçuş rotasına göre yükselmeye devam eder. Hedef gökyüzü. Uçaklar, fizik kurallarını ustaca kullanarak havalanır ve bizi dünyanın her yerine ulaştırır. Gerçekten inanılmaz, değil mi?